Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sezon sıfırlandı. Lig kasmaya çalışıyoruz. Ee, benim için pek güzel bir sezon başlangıcı olmadı abi. Çoğu insan için de aynı şekilde. Yani kendine uygun premade'i bulan insanlar bir şekilde yükseldi. Ama solo queue kasanlar yani çok rezil yerlerde. Şöyle bir karşılaşma geçmişimize bir bakalım. Bozgunlar, zaferler, bozgunlar, zaferler, bozgunlar, zaferler, bozgunlar, zaferler, bozgunlar, zaferler. İşin sonunda yüzde kırk yedi gibi bir win rate'le şu istatistiklerle durur bir haldeyiz arkadaşlar. Yani mentalim de açıkçası zorlanıyor. Yani YouTube olmasa çoktan <laughs> gidip saçma sapan oyunlar atmıştım herhalde. Yani gerçekten çok sarsıcı bir oyun. Ama, e, şimdi size gerçekten benim ilgimi çeken bir maçı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu adamlar Christmas ve yirmi bin Q Q. Bu ikisi abi İmparatorluk yüz kırk damga yüz otuz damga görmüş adamlar. Ve ikisi Premade oynuyor. Geçen sezon birbirleriyle tanıştılar. Ee, birbirlerini çok güzel tamamlıyorlar. Yani asıl olayımız şu adam. Yani bozgun almışlar ama siz ona takılmayın. Adamlar Nilah, Pyke oyunu yok ediyorlar abi. Nasıl bozgun almışlar merak ettim. Bakın. Adam Pyke almamış. Adam Pyke almamış. Adamın Pyke aldığı her oyun bu ikisi Nilah, Pyke oyunu yok ediyorlar abi. Bu adamları zaten yakın takipteydim. Bakın bu maçına gelelim. Aa, Pyke'la beraber kaybetmişler ama botları çok hard ezilmiş. Neyse, bizim için önemli olan maç bu arkadaşlar. Bu adamların oynayışını çok merak ediyordum. Ve karşıma geldiler abi. Karşıma gelirlerken tabii ki yanlarına da boş adam gelmedi. Yani top dört Lucia çok sağlam. İmparator görmüştür. Yanında elmas bir top bir. Bu da imparator görmüştür. <clears throat> Böyle bir bot lane geldi. Bizim bot lane'e göre daha iyilerdi. Ama olayımız o değil. Bakalım bu adamlar nasıl oynuyor abi. Bu maçı bir analiz edelim.
Çok keyifli maç bu arada. Ee, arkadaşlar Nilah benim şahsi görüşüme göre bazı şampiyonlar, böyle çok nadir şampiyonlar harici bu oyunda, hani normal LoL'de çok daha fazla şampiyon var. Ve Nilah'ı daha rahat counterlayan eminim çok şampiyon vardır. Ama hem map'in çok küçük olması hem kolay kasılabiliyor olması Nilah'ı inanılmaz bir boyuta taşıyor. Ama Nilah'ın şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Erken oyunu yok çarım. Yani böyle karşınızda ahraz olacak. İnanılmaz bir fırsat çıkacak o şekilde. Nilah'la solo queue girip oynamaya çalışırsan ve M M R'ın yüksekse, şöyle kapatalım. Nilah'la solo queue oynamaya çalışırsan M M R'ın yüksekse yani işin çok zor. Zaten çünkü takımın direkt oyunu verecek. Ama abi bu adamların farkı, Pyke o kadar güzel oynuyor ki. Pyke dakika ona kadar Nilah'ın o gank potansiyeli eksikliğini öyle bir kapatıyor ki late oyunda da Nilah kasmış bir şekilde geliyor ve birbirlerini çok güzel takip ediyorlar. <clears throat> Maça geçelim. Biraz da kendimi anlatayım. Bu arada bu oyun hatasız oynadığımı düşünüyorum Hecarim'i. Yani çok temiz oynadığımı düşünüyorum ama ee, bir anlamı yok. Klasik ormanımızı dönüyoruz. Bu çocuk da imparator bu arada. Top bir Vlad. Kassadin'le de sıralamalıdır herhalde. İyi oyuncu. Bizim bot, bizim bot lane de kötü değil ama işte Draven. Ve sürekli pushluyorlar. Lucian Braum da güçlüdür. Draven C C'ye bitiyor ya. Ve karşıda Nilah olduğu için Draven kötü bir pick oldu. Nilah direkt içine girip Draven'ı yok eder. Şu an mesela gank'e çok müsaitler. Yani Lucian Braum'un şurada olduğunu düşünsene. Ben direkt gelir alırım.
Oyunu hatırlamıyorum. Oyunu oynayalı bir on saat on beş saat olmuştur. Yani şu saatten sonra böyle ben kendim sanki oyunu oynamamışçasına ee, neler düşündüğümü söyleyeyim arkadaşlar. Yani burada bekliyorum. Burada adamların iyice dalmasını bekliyorum. Sonra girip kesmişim. Pyke burada çok güzel oynuyor. E'si olmadığını düşünüyorum. Beni kule altına kadar baitliyor. Tam keseceğiz adamı ama damage'imiz yetmiyor ve damage'imin yetmeyeceğini biliyor. Hecarim'e karşı çok alışkın ve adamı kesemiyorum. Adam kule altına çektiği an Q E beni yapıştırıyor. <clears throat> Derken yukarıdan adam base atmak yerine hemen mid'e yetişiyor. Kassadin'in plate almasını engelliyor. Nilah şu ana kadar nerede arkadaşlar? Dakika üç. Nilah yok. Neden olsun ki? Ne gerek var? Bizim bot gene ittiriyor. Yani karşılarındaki adamlar akıllı olduğu sürece isterler. İstediği kadar ittirsinler. Kesemeyeceksiniz yani onları. Çok tilt olduğum meseleler var. Yani konuşsam video çok uzun olur. Ama mesele bir şu. Yani şu an sezon başı olduğu için M M R çok yüksek ve ben böyle sürekli pushlayan bot lane'ler. Yani bunun bir istatistiğini tutsam yani on oyunda sekiz tane benim botum böyle pushluyor. Karşı bot akıllı oynuyor. Ve ben de Hecarim'le bu yüzden gank atamıyorum adamlara. Nilah nerede? Dakika dört. Nilah yok. Nilah şey gibi yani. Sürpriz yumurta gibi adam. Yok. Kayıp. Pyke tekrar yukarı yöneliyor. Bu adamları uyarıyorum. Çıkın, çıkın, çıkın. <clears throat> Ve burada ben yokmuşçasına durmak istiyorum. Çünkü kendimi gösterirsem bu adam agresif oynamayacak. Mala yatıyorum. Bakın buradayım. Hecarim olsa illaki gelirdi. Böyle düşünüyorlar. Bak Lulu salağa benim yerimi gösterdi. Bak. Olaylar kopuyor. Buradayız. Şimdi ben direkt burada kendimi birazcık öne atıp göstersem. Pyke benden bir görüş alsa. Bu adamlar buraya dalar mı? Dalmaz. Niye dalsın ki?
Bizim botumuz sürekli ittiği için böyle şeyler kovalamak zorundayım. Hazır ejder önümüzdeyken ejderi almanın derdindeyim. Gold olarak aynıyız. Nilah hala oyunda yok. Pyke şu an büyük ihtimal vadinin alametine hemen koşmuştur. Vadiyi alıyorlardır. Çok güzel. Bu oyundaki tek umudum Kassadin'in çok kasıp Nilah'a direkt one shot atması. Yani oyunu kazanmamızın tek yolu bu. Yani tabii ki botumuz bizim Lucian Braum'umuz olsa yani işler daha farklı olabilirdi. Braum Nilah bir tane vururdu, C C atardık falan. Lulu olması da Nilah'ın işine geldi. Bizim botumuz artık pushladı pushladı pushladı. Lucian itemlerini oturttu. Tak, Draven'ı kesiyor tek başına. Bu değil, bu sezon yani geçen sezon yüzde seksen bir buçuk win rate ile hesap yüz dört damgada bıraktım. Yani M-, M M R olarak da çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Düşünmüyordum ama bu adamlar kazandığınız maçlar artık size yani ayrı bir M M R verecek sistemini getirdikten sonra gerçekten yani geçen sezon benim kazandığım maçları bildiğim benim bir tarafıma verdiler yani. Kazanamıyorum yani maçı. Ama şöyle baktığım zaman ee, mesela geçen sezonun sunucu birincisi iki yüz beş damga Po. Adam sadece solo Q A D C oynuyor. Abi bu adam ee, ya bu adam yedi saatlik yayın açtı sezon başı ve adam yedi saatlik yayının sonunda Zümrüt bir iki damga bitirdi. Elmas dört başlayıp. Bizim botumuz gene agresif oynuyor. Gene yakalanmışlar, ölmüşler. <clears throat> Ben de burada hemen bu adamın ormanını çalmaya çalışıyorum. Olabildiğince gold, gold'da geri düşürmeye çalışıyorum. Çünkü yapabileceğim başka bir şey yok. Abi geçen sezonun solo Q kasmış iki yüz üç damga. En iyi oyuncusu bu sezon yedi saatlik yayın yapıyor ve adam Zümrüt bir iki damga bitiriyor. Bakın. Bakın ona saldıracağımı düşünüyor. W'sunu falan atıyor. Ama atmadım bak. <laughs> Kaldı yani. Bu adam top bir Nilah. Çok iyi bir oyuncu. Benim ona saldıracağımı düşünüyor ama ben Nilah oynadığım için niye saldırayım ki ona? Saldırmıyorum. Geliyor. Vurmaya çalıştı. Vuramadı. Öldü. Yeterli mi? Yeterli değil. Neden? Çünkü burada kulemiz yıkılmış. Yani Lucian Braum var. Akıllı oynayan. Karşı takımda kim aptal dersen Yasuo aptal. Bizim takımda kim aptal? Yani aptal da değil. Kim useless diyeyim. Yani Draven useless kalacak abi. Hiçbir şey yapamayacak. Lulu illaki bir şeyler yapar. Aatrox, Aatrox da hiçbir şey yapamayacak. Karşısında Nilah var. dört itemini oturttuktan sonra Aatrox diye bir şey olmayacak. Bir de bizim Aatrox'umuz tank kasmıyor.
Burada tekrardan bekliyorum. Önce şu çalıda beklemişim. Adamları iyice şey yapıyorum. Yani ben yokum burada, rahat olun. Böyle onu, onu iyice köküne kadar veriyorum. Daha sonra dalıyorum. Çünkü öbür türlü anında pıt kaçacak adamlar. Olabildiğince fırsatları değerlendirmeye çalışıyorum. İşte Yasuo'yu görmüşüm. Yani video biraz söylenmeye doğru gitti ya. Bilmiyorum. Yani nasıl bir nasıl yorumlar gelecek acaba merak ediyorum. Yani on altı sıfır on gittiğim Hecarim maçı da var arkadaşlar. Yani on beş bir Lee Sin gittiğim maç da var. M V P olduğum Kindred maçları da var. Ezdiğimiz. Yani ama bu maçı atmak benim için daha ilgi çekici. Çünkü bu adamlar arkadaşlar bir ay sonra bu adamları tahtta göreceksiniz yani. Top bir, top iki, top üç. Çünkü bu adamlar kaybetmiyor. Bravo Aatrox. Ve nasıl oynuyorlar siz de görün istiyorum yani. Burada itemim bitti. O yüzden geri durmalarını söylüyorum. <sighs> Kassadin. Mesela bizde Lulu yerine bir tane Nati olsa, Alistar olsa Kassadin çok güzel çalışırdı. Bakın burada ultimi harcamıyorum. Ultimi Nilah'a saklıyorum. Adam o kadar iyi ki adam onun da farkında. Direkt agresif oynamıyor bak. Draven burada. Nilah da alacak şimdi arkada. Bak bunu hatırlamıyorum ha. Nilah'ın gözünden bakıyorum bak. Nilah ultimi attım. İkisi de low can kaçıyor şansı. Şimdi mesela ikisinin de öldüğünü düşünelim. İkisinin de üzerindeki shutdown'u aldığını düşünelim. Yani çok daha farklı bir senaryo olabilirdi ya. Draven kötü bir oyuncu değil ama minimap takibi eksikliği var. Böyle adamlara karşı veya Nilah, Nilah oynamamış hiç. Yani Nilah'ın neler yapabileceğini, nereden dalabileceğini kestiremiyor. Genel olarak zaten oyunu kestiremiyor. Ya bu adama da baktım. Bu adam da kötü bir adam değil. Karşısına, karşımıza böyle dört tane hayvan gibi iyi oyuncu atmaz öbür türlü. Bu adamı koy mesela bir iki seviye alt oyuna. Draven'la gitsin yok etsin. Ama işte o işler öyle olmuyor yani.
Şu an Nilah Pyke, bak Aatrox'un yaptığı şeye bak. <clears throat> Nilah'la Pyke zaten sürekli dibinde arkadaşlar. İkisi beraber ayrılmaz kardeş. Bu adamlar bu iki çarı solo queue'da çok güzel çalıştırır bu arada. Yani şöyle sağlam bir turnuva ekibi gelsin karşısına. <laughs> Ne, neler ne kadar şey yapabilirler ki? Bak bekliyorum. Ben yokum burada. Pyke E'sini attı. Düşürüyorum. Bak Nilah burada. Kassadin'e gel demiştim. Gelmedi. Bak Nilah'tan kaçıyorum abi. Kaçacaksın sadece. Orada Nilah'la fightlamaya kalksam beni alacak Draven. Draven ölmek istiyor. Kassadin'e gel dedim. Kassadin burada oyunu satıyor arkadaşlar. Ya inanılmaz bak. Bak çok böyle. Orada yukarı çıkmak yerine gel sinyalime uysa ve gelse biz burada Nilah'ı da keseceğiz. Pyke'ı direkt çıkaracağım ben. Nilah'ı da direkt çıkaracağız ve Baron alacağız. Ve oyun kapanacak. Ama şu an Kassadin gelmediği için adamların yani bize karşı yaptığı sayılı hatalardan birini değerlendiremiyoruz. Sadece Pyke'ı kesiyoruz. Onu da ben kesiyorum. Aatrox kaşınıyor tekrardan. Pyke zaten ona hemen yürüyordur. Premade'i. Yani orada, <laughs> orada bakışıyor adamla. Aşık herhalde Nilah. Başka bir açıklama getiremiyorum yani. Ya da şey diyor ya, Pyke bir gel de beni bir sıkıştırın da bir kesin diyor yani. Ben başka bir açıklama getiremiyorum çünkü buna. Yani değişik. Şimdi o Aatrox'a girsek o da Challenger görmüştür bu oyunda. Biz burada kendimizi parçalıyoruz. Böyle bir bu oyun satranç gibi. Yani satranç gibi puzzle gibi böyle bir böyle bir opsiyon var. Kazanabilme opsiyonu. Onu görüyorsun ama takım arkadaşın ona uymadığı zaman bütün plan bozuluyor. Bak Nilah kendini göstermiyor. Fight olacak. Sonra şu arkadan girecek. Her şeyi yok edecek abi. Yani o şekilde düşünüyor. Ben de Nilah'ı bekliyorum. Bak maçı hatırlamıyorum ha. Yani kendim düşünüyorum. Bak burada beni keseceğim uğruna giriyorlar ama Nilah'ı kesemiyoruz abi. Nilah'a ulaşamıyor bizim çocuklar.
<clears throat> Lucian'ı çıkarıyorum. Arkadan Nilah geliyor. Direkt çıkmamız lazım. Adam dokunduğuna tek atıyor ya. W'suna güveniyor. sekiz bir yedi, on sekiz kill'de on beş katkı. Ee, yani hatasız oynamaya çalışıyorum. Yani aldığım itemler Randuin arkadaşlar. Çünkü Lucian'da kritik var, Nilah'ta kritik var, Yasuo'da yoksa da. Yani bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorsun. Yani burada Baron'a başlıyorlar. Kassadin çok güzel tek atıyor. Ben çok kötü bir ulti atıyorum. Yani Braum'la Yasuo çok güzel taşıyor. Bizim Draven'la Lulu. Nilah asla kendini göstermiyor. Kassadin'den tek yememek için fight'lara atılmıyor. üç ejder olduk. Bakın. Aha bak bak. Nilah yukarıda. Nilah yukarıda abi. Anında bunları kesmemiz lazım. Direkt agresif oynuyorum. Kesemedik. Çıkmamız lazım şu an. Çünkü Nilah şuralardan bir yerden gelecek. Çıkmamız lazım. Bakın. Nilah şu yukarılardan bir yerden gelecek. Ben çıkıyorum. Ne güzel değil mi? Adam düşünemiyor Nilah'ın oradan geleceğini. Kassadin Nilah atlıyor. Nilah tekrardan bir canla kalıyor. Ve ne yapacağız ki? Yani Nilah ben burada görüşünü görüyorum. Buradan yürüyeceğini biliyorum ama Draven, Draven o esnada galiba sağdaki baltayı mı atsam soldaki baltayı mı atsam diye düşünüyor. Yani Kassadin kombosunu atıyor ama Nilah ölmüyor. Yani işte çok kritik yerler ama bu maç nasıl kazanılırdı? Şurada Kassadin beni takip edecekti. Biz hepsini kesecektik. Baron alacaktık. Başka türlü bu maç kazanılmazdı. Evet, adamlar bu şekilde oynuyor. Nilah'ın erken oyundaki e, pasifliğini Pyke kapatıyor. Ve adamlar bu şekilde, yani ellerinde Pyke varken ciddi anlamda, geçen sezonda bu adamları biliyordum. Bu sezonda adamlar yani bu, bu herif Pyke'ı çektikten sonra şu ana kadar bir tane bozgunları var sadece. Pyke Nilah ikilisinde sadece bir bozgunları var ve yirmi oyunları vardır. Sadece bir kere kaybetmişler.
O bir kere kaybettikleri maçta neymiş bakalım hep beraber. İşte karşılarındaki bot lane böyle on iki on iki bir sekiz olursa, karşılarındaki Lux akıllı oynarsa, <laughs> Zed'leri de öne geçerse kazanamıyorlar arkadaşlar. Yani öğrenmiş olduk. Yani adam yine kendini bir şekilde on altı K gold olarak öne atmayı başarmış ama oyunu kapatamamışlar. Çünkü Pyke erken oyunu taşıyamamış. Yani biraz böyle kederli, biraz depresif bir video oldu. Yani gameplay de atacağım eskisi gibi. Sadece şu an dediğim gibi yani kendime uygun premade'i bulabilmiş değilim mi diyeyim, ne diyeyim, ben iyi değilim diyeyim. Yani yeteri kadar iyi olsam çıkardım herhalde. Çıkan adamlar var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın diye <laughs> demeyeceğim. Video hoşunuza gitmemiş olabilir çoğu insanın. Yani biraz depresif bir videoydu ya.